Merhaba, bugün yine bir integral sorusuyla birlikteyiz. Değişken değiştirme devam ediyor. Bakın buradaki iki x eksi üç ifadesine u dedim. O zaman bu beni iki dx eşittir du'ya götürdü. Buradan da bakın orada dx var. Dx'in de du bölü iki olduğunu söyleyebilirim. O zaman hadi integralimizi dönüştürelim. Bu bizi nereye götürdü? Burası fu oldu. Burası du. Kapının önüne de ne geldi? bir bölü iki geldi. Eşittir o. Sınırları da düzenleyelim. İlk sınırımızdaki noktamız ne? iki. ikiyi buraya getirir yazarsak ne olur çocuklar? bir olur. Sonra ikinin yerine kaçı yazalım? dördü yazalım. dördü yazınca sekiz, üçü gidince beş. Zaten planlamıştık. Bak bu geldi. O zaman sen buradan bir bilgi yakalamış oldun. Demek ki birden beşe kadar istersen artık değişkeni de direkt fx dx ile çevirebilirsin. Buna yirmi diyebilirsin. Aklında tut. Şimdi sorulana geldik. Hocam ikiye bilmem ne var burada kalabalık ifade. Ben bunu bir parçalayayım bak. Ben bunu parçalarsam o zaman bu integral istersen bak rengi de değiştireyim, ne yaptığımı burada gör. O integrali parçaladım. birden beşe kadar hatta ikiyi de kapının önüne aldım. Fx dx eksi birden beşe kadar bir dx. Çok güzel oldu. Bak burada birden beşe kadar fx dx integrali geldi. Ben bunun yirmi olduğunu biliyordum. De kapının önünde de iki vardı. O zaman çarpınca ne oldu? kırk oldu. Hocam bunun integrali çok kolay alınıyor. Zaten bu integrali düşündüğünde bu da ne olur? X olur. Nereden nereye? birden beşe. E beş eksi birden demek ki bu integralin sonucu da ne olur? dört olur. O zaman burası kırk eksi dört. Yani cevabımız otuz altı olur. Yani D seçeneği aradığımız doğru cevap olur.